Bugün sizlerle beraber Umut'la beraber e, böyle her saniye zıplayacağımız bir oyun oynayacağız.
Nasıl?
Bu jump finish the tower diyor.
Lan ben pembe değilim, siyahtayım.
O zaman buradan çıkacağız çıkacağız çık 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 çık.
Sarı mavideyim. Aa, aa, aa.
Bağırma bağırma.
Lan.
Videodayız, bağırma.
Lan.
Ee, ben buradan nasıl geçeceğim?
Sen neredesin?
Ben şu an sarılı yerdeyim.
Yuh, yani.
Ama ben benim niye zıplamam senden fazla? Neyse şuradan şuraya zıplayalım. Aa tamam, yapabiliyormuşum. Hadi. Aa çok az kaldı. Ah. Hadi be. Aha iki yüz otuz beş net yaptım.
Ben
Aa! Şu yes yaptım. Gri yere geçtim. Sarı yeri bitirdim.
bir dakika. Tam oradayım bak. Aha geçtim. Yes, siyah yerdeyim. Lan ne atladın? Atladın mı sen aşağı?
Hayır hayır. Arkadaşlar hala geçmedik.
Yanıma gel yanıma.
Sarı yerde mi?
Yo ben siyahtayım.
Ben de siyahtayım.
Ay yanındayım.
Ah çok az kalıyor. Ben seni geçiyorum. Umut move rested with the experience. Bana nedense az önce iki tane güç geldi. Aha geçtim orayı. İki tane badges geldi. Hop. Haydi be, geçiyordum az kala.
Siyah sen. Ee, ben iki yüz seksenim. Oha.
üç yüzlerde geçebiliyorum. Ben şu an üç yüz yetmiş yediyim ve pembe yeri de geçtim. Artık iki iki alıyorum ben Umut.
Ben daha siyahtayım.
Ben maviye geldim. Arkadaşlar Umut'la daha çok video gelmesini istiyorsanız
Aşağı, aa aşağı düştüm.
bu videoya e, şimdi biz çok Umut'la görüşemeyeceğimiz için bunu uzun yapmalıyım. Hmm, yok. yüz like gelirse Umut'la yeni bir video gelecek.
Evet. Aa geçtim.
Oyunu bug'a soktum, tamam mı? En yukarıdayken e, normalde bir kere almam gerekiyordu ama ben iki kere aldım. Aha.
O yüz yum.
yüz jump.
<laughs> Evet.
yüz jump geldi bana. Ben bitirdim.
Yes, kazandım.
Benim iki kazanmam var.
Nasıl?
Gel pet açalım.
Lan. Pet ne lan? Ha şey. Nerede o?
Hmm. Doğduğumuz yerde bak. Bir zafer var, üç zafer var. Birlikten açalım.
Hani nerede? Burada.
Ha iki de varmış.
İki. Hani basıyorum.
Ya öyle değil. Kameranın içine girmeyeceksin. Bak. Heh. Şu bir x'e bas.
Bir x al bas.
Ben de bastım.
Oo bu geldi bana.
Bunny geldi. Bana daha kötüsü geldi.
Hani nerede geldi mi etrafıma?
Equip Pets'e bas. Oradan Equip'e bas. Benim şu an bir tane şeyim kaldı.
Hı. Geldi. Ben ne kadar... Oha.
Seviye sıfır arkadaşlar. Çok iyi değil mi?
Oha sen neredesin lan?
Ben bayağı bir yukarıdayım.
E sen oho.
Pembeye gelmişsin ben.
Sen üç yüz kaçsın lan? Sen ne ara oraya geldin?
Ben dört yüz oldum.
Nasıl oldu?
Hop. Ben son yerdeyim şu an. Son atlamalarımı yapıyorum. İnşallah yine bug'a girer, iki tane alırım. Ve bitirdim yine.
Neredesin? Lan bekle oğlum.
Ah be, alamadım bu sefer. Ben bitirdim ki.
Pembedeydim. Ben pembedeyim. Mavideyim.
Tamam bitir, ben seni bekliyorum. Oradan direkt beraber gidelim. Lan bu kaç kaç veriyor? altmış iki, yedi. üç, dört, beş, altı, yedi. Oha. Beşer beşer veriyor bana.
Diye geleceğim. Hop geldi.
Ay yeni dünya var.
Yes. Açtım.
Baksana yeni dünya var.
Uy.
Gel şuraya gidelim. üç zaferler. Aa bak burayı kazanınca üç tane veriyor.
E benim bir zaferim var.
üç zafer veriyor. Aha.
Benim bir zaferim var. Sen, sen nerede nereye girdin?
iki yüz elli jumps.
Hı?
Stay, stay üç. Orada kırmızılı yer var bak.
Hı? Bura.
Heh. Aa. Evet evet. Ben şu an oranın sarı yerindeyim. Turuncu yere geçeceğim. Gel sen, bekliyorum.
Sarı yerine niye geçtin?
Oğlum sen hala orayı zıplayamıyorsun ya.
Ama nereye kadar zıplayayım? Bunun sonu yok ki.
Var bak. Aha yeşil son. Aa. Oha.
Yo benim gitmiyor.
altı yüz yirmi yedi ne? Aha son yerdeyim.
E ben daha kırmızıyı geçemedim.
Bismillah. Aha pembe yerdeyim. Pembe yere geçeceğim. yedi yüz olsun.
Oğlum bu bitmiyor ki bak gidiyor.
Başladım. Arkadaşlar hadi yapıyor muyuz? Ah. Oğlum bu bitmiyormuş. Lan daha çok aşağı düştüm. Hay aklımı seveyim. Oha geçtim.
Bu gitmiyor ki bak bak bak. Bastım gitmiyor. beş yüz jump verdi. Al bak bak. Sonu yok bak. Bak dur. İyiyim bir. Evet.
Ver.
Ne oldu?
Oğlum sen neye girdin?
Senden çok mu ben? Evet.
Bekleyin arkadaşlar. Ben sana bu kırmızı dedim. Sen nereye gitmişsin?
Yani.
Arkadaşlar geri geldim. Oha.
Oha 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 oha.
Kaç zıplamam var? Bak şuna. bir K zıplamam oldu ve bitiriyorum. Bitirdim.
Bir beklesen ben de geldim. Hemen geliyoruz hemen hemen hemen.
bir K'da bitirdim ben.
Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen.
Oha beş yüz jumps.
Hemen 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 hemen. Hemen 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 bitir bitir bitir. Çabuk.
beş yüz jumps geldi. Oho çok uzun sürüyor.
Bu mu?
Evet. Sen şu an hangi yerdesin? Ben mavideyim.
Düşüyorum lan.
Anam düşme. Duvara doğru yürü. Sen pembeye geçtin mi?
Ha bir kaldım lan.
Tamam bitirdim.
Geçti.
Al üç tane.
Aldım. Üç zafer aldım ve dört zafer oldum. Neredesin?
Ben beş seferim bekle sonunu yapıyorum. Aa çok az kalmıştı.
Neredesin?
Son yerdeyim bekle.
Dans.
Hayır. Az önce yapıyoruz ya onun son yerindeyim. Bismillah.
E senin beş zaferin var, ben dört niye?
Ve sekiz oldu. Aha. Al. Al. Al biraz al. Uy, baga soktum yine. on bir oldu benim.
Nasıl oldu lan?
Üçlü kaçak mı?
Nasıl kaldı benim dört?
Ben, benimki baga giriyor bazen. Üçlü kaçak mı? Gel üçlü kaçalım ha. Sen orada mısın? Oha bana onar onar mı ne veriyor? Bana bir sekizer sekizer falan veriyor.
Ya. Şu hediye bir açılsa da. Bir gitsek oha lan adam uçtu.
Bana az önce beş yüz jumps verdi. Ben şu an turuncu yere geçiyorum arkadaşlar. State dört.
Hop. Hadi geldin lan.
Yes.
Hı? Hadi gez.
Bismillah.
Oha lan turuncu da varmış.
Arkadaşlar e, oyunun adını isteyenler varsa sonda göstereceğim adını oyunun.
Oo.
Zaten siz join edince görmüşsünüzdür de neyse yine de göstereyim. Oha ben aşırı hızlı bitirdim. Ben aşırı hızlı bitirdim. on dört oldu benim.
Nasıl oluyor lan?
Ha günlük burada çark varmış. Ben çarkı çevirmedim. Hadi bakalım arkadaşlar ne gelecek. beş K jump. bir K jump gelsin ne olur. Yes be. O zaman oraya tek atacağım. Neyse arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye.